Aklıma çok acayip bir fikir geldi.
Neymiş o?
Coen biraderler, Dardenne biraderler, Wachowski'ler.
Ee birader?
Evet birader, biz de biraderiz. Biz niye film çekmiyoruz? Bak şimdi filmi dinle. Bir binanın bodrumundayız.
Beyler, kulübe hoş geldiniz. Kulübün ilk kuralı...
Öyle ağza burna falan vurmak yok ha. Aman diyeyim.
İkinci kural...
Yere düşene vurmak da yok. Lütfen.
Üçüncü kural...
Ayakkabılar kapının önünde çıkacak, öyle girilecek. Sonra her yer çamur oluyor.
<laughs> Ama birader böyle olmaz ki ya. Hem zaten böyle bir film vardı galiba.
N- Nasıl ya? Ha ne ara çektiler?
Birader benim daha iyi bir fikrim var. Gel biz festivale gidelim, bir film izleyelim. Nasıl fikir?
Sinemayı çok seviyoruz. Yıllardır olduğu gibi bu yılda İstanbul Film Festivali'ni desteklemekten büyük mutluluk duyuyoruz.